ParaMeta kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle paribu borsası hakkındaki genel düşüncelerimi paylaşacağım. Daha sonra da borsayı detaylı olarak birlikte inceleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle bildiğimiz üzere Paribu borsası en çok kullanılan ve Türkiye'deki en büyük borsalardan bir tanesi. Paribu borsasının avantajlarına bakacak olursak çok basit ve kullanışlı bir arayüzü var. Birazdan incelediğimizde de göreceksiniz. Kullanımı gerçekten çok basit. Yeni kayıt olan veya bu işte çok fazla bilgisi olmayan herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir borsa. Kimlik onayı gibi işlemler de çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Bunu da birazdan size göstereceğim. 2-3 dakika içinde kimlik onayınızı yapıp alım satım işlemlerine başlayabiliyorsunuz. Paribu borsasının en güzel avantajlarından bir tanesi de fan tokenları. Fan tokenlar diğer borsalarda yayınlanmadan önce öncelikle Paribu borsasında yayınlanıyor. Hatta şu anda Fener Token yeni çıktı bildiğiniz üzere. 9 Ağustos itibariyle sadece Paribu'da yayınlanmaya başladı. Böyle fan tokenlar gibi de güzel avantajlar sağlıyor. Ancak şimdi bir de dezavantajlarına bakacak olursak da benim kendi fikrimi sorarsanız ben çok fazla paribu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bunun bir sebebi komisyon ücretleri çok fazla. Diğer bir sebebine bakacak olursak da Bitcoin'in düştüğü, çok fazla düştüğü veya çıktığı zamanlarda alım satım işlemleri çok yoğun olduğu için borsada kasmalar oluyor. Bu sebeple alım satım yapamıyorsunuz. Bu da sizin zarar etmenize sebep olabilir. Bu da bu borsayı tavsiye etmiyorum. En büyük sebeplerinden bir tanesi. Ben kendim Binance TR veya Binance Global'i kullanıyorum. Siz de kullanmak isterseniz açıklama ve yorum kısmına kendi referans linkimi koyacağım. Oradan komisyon indirimi linki siz de kayıt olabilirsiniz. Komisyon indirimi olarak ya da işlem ücretleri olarak, hız olarak Paribu borsasına göre bana göre daha avantajlı. Şimdi de dilerseniz borsanın incelemesine geçelim. Hesabınızı oluşturduktan sonra alım satım yapabilmek için, para yükleyebilmek için hesabınızı onaylamanız gerekiyor. Bu işlem de basit bir işlem. Öncelikle size hesabınızın kimlik onayını yapmayı göstereceğim. Ayarlar kısmından kimlik doğrulaması diyor. Buraya benimki doğrulandı. Siz bu kimlik doğrulamaya tıkladığınızda sizi böyle bir ekran karşılayacak. Adınızı, soyadınızı, TC kimlik numaranızı, buradaki istenilen bilgileri eksiksiz bir şekilde girdiğiniz zaman bilgilerimi kaydet dediğinizde çok hızlı bir şekilde kimlik onayınız yapılmış oluyor. Burada istenilen bilgileri girdikten sonra kimlik onayınız çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Alım satım işlemlerini göstereyim size. Öncelikle cüzdana giriyoruz. Hesabımıza Türk lirası yatıracağımız için buradan Türk lirasını seçiyoruz. Yatırma işlemini yapmak için buradan Paribu'nun anlaşmalı olduğu bankaları görüyorsunuz. Bu bankalardan birisiyle yapacağınız işlemler çok hızlı bir şekilde hesabınıza geçer. Ancak diğer bankalarla da işlem yapabilirsiniz. Sadece çalışma saatleri içerisinde geçer. Buradan da bankanıza bağlı olarak havale ve EFT ücretleri kesiyor. Bunu da söyleyeyim. Buradan bankanızı seçtikten sonra buradaki IBAN'ı kopyalıyorsunuz.
Normal bir şekilde para transferi yapar gibi para transferinizi yapıyorsunuz. IBAN'ı bunu yazıyorsunuz. Paribu Teknoloji AŞ'yi gördükten sonra yatırma işleminizi tamamlayabilirsiniz. Aynı şekilde çekme işlemine de bakacak olursak çekme işlemi de aynı şekilde gerçekleşiyor. Buraya kendi IBAN'ınızı yazıyorsunuz. Çekilecek miktarı giriyorsunuz. Çekim işleminde 3 TL sizden ücret kesiyor. Yani paranızdan 3 TL kesiyor. Çek dedikten sonra çok kısa bir süre sonra işleminiz gerçekleşmiş oluyor. TL yatırma işlemi bu kadardı. Burada kripto varlıklarınızı, aşağıda da fan token varlıklarınızı görüyorsunuz. Farklı bir borsaya kripto para gönderip veya çekebilirsiniz. Buradan da aynı şekilde buna tıklıyorsunuz. Burada verilen yatırma adresini kopyalıyorsunuz. Yatıracağınız veya çekeceğiniz borsadan işleminizi gerçekleştirebilirsiniz bu şekilde. Şimdi piyasalara bakacak olursak piyasalarda tümü TL, fan tokenlar veya USDT olarak alınan tokenları görebilirsiniz. Örneğin hesabımıza TL yüklemiştik. Bu TL ile mesela diyelim ki bir tane coin alacağız. Herhangi bir coin'e tıklıyoruz. Buradan fiyatını alacağımız miktarı girerek al deyip işlemimizi tamamlayabiliriz. Çok kullandığınız coinler varsa buradan favorilere ekleyip daha sonra buradan favorilerden o coin'inizi görebilirsiniz. Veya diyelim ki bu coin'in grafiğini görmek istiyorsunuz. Şuraya tıkladığınızda coin'in 6 saatlik, 24 saatlik, 7 günlük, 1 aylık, 3 aylık veya 6 aylık grafiğini inceleyebilirsiniz. Buradan da alarm kurabilirsiniz. Bu alarm ne işe yarıyor derseniz mesela diyelim ki 9'un üstüne çıktığında bana haber ver veya 8'in altına düştüğünde bana haber ver gibi işlemleri buradan yapıyorsunuz. Alarmınızı kuruyorsunuz ve hani bu olduğu zaman, bu işlemler olduğu zaman size alarm veriyor. Buradan da sıralayabilirsiniz. Coinlerinizi neye göre sıralandığına karar verebilirsiniz. Bir diğer alıp satma yöntemi de burası. Buradan hızlı bir şekilde alım satım işlemi de yapabilirsiniz. Şuradan alacağınız coin'i elinizde seçip, örnek veriyorum, Fenerbahçe token alacağız. Buradan seçiyorum. Al veya sat diyebiliyorum aynı şekilde. Alacağımız miktarı giriyoruz ve al diyoruz. Hızlı bir şekilde buradan da alım satım işlemleri yapabilirsiniz. Ana sayfaya geldiğimizde de ana sayfada az önceki gibi alarm kur var. Yine istediğiniz bir coin'i buradan seçerek ona alarm kurabilirsiniz. Burada paribu rehberi var ve en altta da en çok işlem gören coin'leri buradan görebilirsiniz daha fazla diyerek. Benim paribu hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Binance indirimli linkimiz açıklama ve sabitli yorumlar kısmında var. Dilerseniz oradan da üye olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.